Bastım.
Çok güzel efekt. Çok güzel, bayıldım ben.
Aşk gemisi olarak bir şey.
Bana bak, her yerinde bir şey var.
Gel şöyle yan. Tamam.
Evet arkadaşlar, basıldınız.
Abim dışarıdaymış, ona göre eve geçecek. Onu söyleyeceğim.
İyiyim, teşekkür ederim.
Ha, tamam. Babam bir arasın.
Ona göre merhaba diyelim. Kaç milyon?
Of, çok iyi değil mi?
Sen ara. Ha, ne diyeyim?
Aşırı iyi ya. Aşırı.
Gelebilirsen gel bizi almaya, yoksa otobüse dolmuşa döneceğiz zaten.
Of, müthiş.
Ya abim gelecek de ona göre, yoksa hepimiz dolmuşa ya da yarım.
Ne yapıyorsunuz lan? Aşağıdaymışlar, görmüyorum. Amcam balık tutuyor. Kız. Aşağıymışlar, haberim yok, görmüyorum onları.
Zaten şey değil mi?
Hadi arkadaşlar, YouTube kanalım sizi bekliyor.
Tik güreşmesi mi?
Biz gidiyoruz ya.
Güreşmesi.
Oo yalnız. Çok iyi. Ha, ben öne mi geçiyorum?
Geç.
Kızım geldim. Arkadaşım gelmiş ya. Dershaneden. Bir oraya indim. Dönüşte buraya geldim. Baktın mı dediğim aslında?
Baktım da.
Oha, sağlam bir şeye benziyor. Böyle bir video çeksek nasıl çıkar? Değil mi? Yavrum.
Birader ara sıra bak aşağıya.
Hep senin için bas kornana. Evet, denize geldik. <laughs> Arda.
Geçiliyor değil mi Taner abla?
Hayır.
Su geçirmiyor.
Evet arkadaşlar, denize geldik.
Almadım. Çünkü içinde bronzlaşma şeysi vardı.
Yine bugün Akkum'dayız. Akkum en sevdiğimiz deniz zaten.
Sürdüm yandım ama. Onun yerine bunu aldım.
Bu şekilde çok çekim yapmayacağım çünkü keyfini çıkaracağım.
Bunda bronzlaşma şeysi yok.
<laughs> Arda'nın bana bakışı çok komik. Tamam. Tamam.
Getting lost in memories, the surface deeper. Want it all surrounding, feel it deeper.
Böyle. Çıkıyor muyum?
Yeter yeter.
Begüm, kay.
Shining
Aslı.
Sana kötülük yaparsın, ben sana iyilik yaparım.
Ben de değil mi?
Abla sen de.
Bir dakika.
Ya gördün mü? Az önce dünyanın özeti yaşandı.
Ba. 6 tane ver.
Aslı geçmiş olsun.
6 tane.
Altı mı? Oha.
4, 5, 6.
Renk söyle bir de. Rengimiz sarı.
Sağ olun ya. Çok güzel çekiyorsunuz bak.
Onu.
Güzel çekiyor. Bir şey demedin abla ya.
Dur bekle.
Olsun. Kendi kendimi çekiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz bu kadar insan. Ay. Sağ ol bebeğim.
Ne?
Teşekkür ederim.
Bende de.
Rica ederim.
Pembe mi?
Sarı.
Bana kart ver.
Yandık yandık.
Yeter ayıp ediyorsun ya.
Vallahi yandım, çok sıcak. Yok yani.
Ya ama ya.
Mavi. Uno.
Mavi.
Mavi mi? Bende mi?
Ben de ona dedim bu arada.
Geç dedim. Sen de.
Duyulmadıysa tekrar söyleyeyim.
Güneş. Niye odaklamıyor ya? Ah, kameraya bakışa bak, kurban olurum. Kameraya bakışa bak. Bak, hırlamıyor. Biliyor onu çek demedi değil mi Güneş? <laughs>
Ben de gittin sandım.
Yok, buradayım.
Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn, a turn around. Gotta fall fast to pick yourself up off the ground until you get lost.
O millet topukluyla geldi ben.
Ne topuklu, kim gelmiş kız? Ha, maskeli çekiyorum bak. <laughs> Şuraya bak.
Bazı maskeli bazı maskesiz.
Yine dolu ha. Herkesin şey, Allah'ım geldik ya, inanamıyorum şu an.
Aynı.
Heh. Tamam. Açık, açık şu an video.
Tamam. Tamam hadi o zaman konuşun.
Tamam konuştuk. Evet arkadaşlar, Altınkum'a geldik.
Buyurun.
Hiç değişmemiş şu an, aynı yani.
Yani bakın herkes aynı.
Bak göster göster.
Dükkanlar aynı. Sahil aynı. Gizem aynı.
İnsan dolu, ben aynıyım. <laughs> Sadece fazla yandım ama bu arada.
Aynen.
Yavrum oraları çok gösterdim zaten.
Aynen.
Bak geri göster beni.
Şöyle.
Konuşma yapacağım arkadaşım.
Tamam biraz öne git.
Hani gelmiyor?
Aha, buradayım.
Gel.
Ha biraz öne gidin.
Minnoş'umla. Bu sefer maskeli geziyoruz arkadaşlar ama tadımız kaçmıyor.
Çoğu kişi bu arada maske falan takmıyor.
Aynen.
Aynen bakın. İnsanlar, bakın insanlar.
Devam ediyor yani. Yazdan sonra tekrar.
Çoğu görüyorsunuz arkadaşlar, çoğu kişide maske yok insanlarda, görüyorsunuz.
Maske falan yok yani.
Aynen. Siz biraz önden yürüyün de ben sizi çekeyim.
Aynen.
Aynen siz önden.
Geziyoruz arkadaşlar. <laughs>
Aynen.
Gel gel. Şimdi diyormuşum ki.
<laughs> Buyurun buyurun. Allah. Yavaşın yavaş.
Evet, çok fazla insan bakıyor şu an. <laughs> Çok fazla insan bakıyor. Konuşma yapamıyorum arkadaşlar. Bu ne ya?
Arkadaşlar çok kalabalık ve Gizem konuşma yapıyor.
Burası hiç şaşmaz. Her zamanki gibi aynı.
Aynen görüyorsunuz zaten.
Hani durup söyleyemiyorsun, konuşamıyorsun ya.
Yani aynen öyle.
Az önce bisiklet, <laughs> onu göster. Az önce bisiklet çarpıyordu bana.
Ha, bisiklet arkada kaldı. Ama Gizem'e çarpıyordu. <laughs>
Bizim favorimiz My Cafe Bar.
Aynen.
Kesinlikle. Oraya bakacağız şimdi.
Aynen.
Josephine. Göster. Joseph diye mekan var.
Hep böyle bak. Yasemin kenara.
Yani.
En başa.
Evet.
Hayal kırıklığına uğradım şu an. İnanamıyorum. Bu ne?
Neden bu kadar boş?
Canlı müzik var yani. Bu ne?
Bir şey söylemek ister misiniz? Tepkiniz, yorum.
Yani şu an kaldım. Tepki veremiyorum. Kal geldi yani.
Ha.
Altınkum. Vallahi inanamıyorum. Minel poz ver.
Maskemi çıkar.
<laughs> Çıkarma. Korona var.
Korona aynen.
Efendim aşkım. Beni çek. Deli kız ya.